Arkadaşlar gün geçmiyor ki Pokemon Unite haberi E X çıksın ve biz de rahat bir oyun oynayamayalım. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Pokemon Unite Miraidon incelemesiyle karşınızdayım. Miraidon bir nişancı, bir taşıyıcı Pokemon olur sayın arkadaşlar. Ve ben az önce test ettim. Gerçekten çok korkunç bir Pokemon. Ya korkunç olarak demek istediğimden kastım şu. Çok güçlü abi. Skill setleri çok korkutucu gözüküyor ve gerçekten oyun oynatmayacak gibi gözüküyor. Bu arada videoyu benim <laughs> kanala abone olursanız çok sevinirim. Ee, serinin devamlılığı için beni de çok mutlu ve memnun etmiş olursunuz. Şimdi skill setlerimizin ilki Thundershock. Thundershock belli bir çizgi oluşturuyor ve o çizgi içerisinde bulunan tüm rakiplere belli bir damage bırakıyor. Onun dışında Thunder Wave'imiz var. Thunder Wave tek bir rakibe isabet mi ediyor yoksa iki üç tanesini ediyor mu diye bakmak istiyorum. Evet. Alan içerisinde bulunan, skill seti içerisinde bulunan bütün Ee, Pokemon'lara ve evet bütün Pokemon'lara desem daha doğru olacak. Bütün canavarlara ve Pokemon'lara isabet ediyor bu saldırı ve onun dışında rakibi bir müddet biraz yavaşlatıyor abi. Ee, benim gördüğüm kadarıyla evet, belli bir statik alan oluşturuyor ve o rakip de bir tık yavaşlatmayı buluyor. Onun dışında hemen bir sonraki level up'ına geçelim. Charge Beam'le başlıyorum. Charge Beam'in yanında Thunder'la başlıyorum. Ultimi aktive ediyorum. Şimdi Charge Beam birikebilen bir saldırı. Biriktiği zaman bakın şöyle belli bir line çizginiz var. Ne kadar çok bekletirseniz o kadar fazla damage bırakıyorsunuz. İkinci kere damage bırakma hakkınız var ve üçüncüsünde ise bakın belli bir çizgi var ve o çizgi bitene kadar o bölgeye bir line eşiğinde damage bırakabiliyorsunuz. Açıkçası gerçekten korkunç gözüküyor. Şimdi ben bir tane bıraktım ama bakın kullanma hakkım kalmadı, gördünüz. Kullanma hakkım kalmadığı için bakın yüklendi, son anda tekrardan kullanabildim. Onun dışında tekrardan Charge Beam hakkım geldi. Bunu ikiye kadar biriktirdiğiniz ve ilk ikiyi kullandığınızda size üçüncü kez kullanma hakkı tanıyor diye düşünüyorum ben. Bakın yapıyorum tekrardan. Bekliyorum, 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 bekliyorum. Skill'im doldu ama Charge Beam yüklenmedi. Tekrardan atıyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Eğer iki kere kullandığınızda Charge Beam'i size üçüncü kere bir hak tanıyacak. Ama üçüncü hakkınızda şuradaki line e, elektrik çizgisi full mu olması gerekiyor? Ona bir bakmama izin verin. Ama dur, yük, önce yüklenmesi lazım. Ben o süre zarfında size Thunder'dan bahsedeyim. Thunder saldırımız belli bir alan işaretliyorsunuz ve işaretli olan Pokemon'u takip eden bir saldırı ve alan hasarı veriyor. Yani yakınındaki tabii rakibine, yani takım arkadaşına diyeyim daha doğrusu. E, rakip Pokemon yanındaki takım arkadaşına damage vermeye devam ediyor. Şu kuşlarda daha iyi gösterebilirim. Bakın. Takip ediyor abi, güdümlü gibi bir saldırı. Korkunç gözüküyor. Bakın şimdi iki. Yani bir de şu Charge Beam'i de şey yapalım.
Yok, Charge Beam'in şu üsttekiyle bir tamam şeyimize bir alakası yok, tamam. Onu anlamış bulunduk. O muhtemelen bizim ultimiz için geçerli olan bir saldırı olacak. Birazdan ultimize de geleceğim zaten. Ultimiz daha da korkunç arkadaşlar. Ee, birazdan geleceğim. Birazdan geleceğim. Sanki e, Mewtwo kardeşimize bir güncelleme gelmiş de Miraidon'u yaratmışlar gibi bir şey olmuş. Yani ne kadar korkunçluğunu buradan siz anlayabileceksiniz. Reset level yapıyorum. Hemen biraz daha Pokemon'ları hızlıca level veriyorum. Şöyle Electro Drift'le Parabolic Charge'ı aktive ettikten sonra Unite Move'u aktive ediyorum. Electro Drift'imize aynı şekilde Charge Beam gibi birikebilen bir saldırı. Ve ikiye biriktiğinde bakın şimdi ilk saldırımı yaptım. İkincisini de yaptım. Bana üçüncüsünde diyor ki son bir kullanış hakkım var diyor. Üçüncüyü kullandığımda belli bir süre geri gidiyorum ve alan üzerinde bulunan bütün rakiplere damage bırakıyorum sayın arkadaşlar. Parabolic Charge ise yakında durduğunuzda yakındaki canavarlardan veya Pokemon'lardan, rakiplerden can çekiyorsunuz Parabolic Charge'la beraber. Abi korkunçluğa bakar mısınız ya? Yani şöyle bir tekerlek attınız. İkinci tekerleğinizi attınız. Tekerlek diyeceğim. Biraz mantıksız olacak ama. Üçüncü tekerleği attınız. Hop rakibin yanına geldiniz. Direkt Parabolic Charge'la biraz olsun can çekeceksiniz. Yani ee, abi E X'ler bilmiyorum. Bazıları için evet çok vuruyorsunuz, zevk alıyorsunuz, carçurt falan ama gerçekten e, bunların rakibi olmak korkunç bir şey arkadaşlar. Biz bu arada bir ölmeyelim de. Ölürsek sıkıntı. Onun dışında ben şimdi sizlere ultiyi göstereceğim. Ulti daha da korkunç. Nasıl? Hemen şöyle bir move countdown'u sıfırlayacağım. Ultimiz, dedim ya Mewtwo'nun güncellenmiş hali diye. Mewtwo ultisini kontrol ettiğinizi düşünün. Aynen öyle. Rakip Pokemon'a göre değil, Mewtwo'nun attığı ultiyi siz kontrol ediyorsunuz. O nasıl? Gel kardeşim. Unite Move'a basılı tutuyorsunuz. Bak tutmadığınız takdirde bir tane atarsınız. Ben basılı tutacağım, beni izleyin şimdi. Hop. Bakın kontrol ettiriyorum. Hop. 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 Ve en sonda çok daha büyük bir hasar vurup rakipleri sersemletiyorsunuz. Bir kere kullandığınızda bir kere bastım bıraktım. Bakın yüklemede olmadığı için ultiyi kullanmadı. Bir kere bak hop bıraktı, tamam. Bir kere bıraktım, ultiyi bir kere kullanabildim, daha da kullanamadım. Arkadaşlar korkunç gözüküyor. Ya bakın normal değil. Bak izle şimdi. Tabii Pokemon'u biraz hareket ettirmek sıkıntı ultiyi kullanırken. Ben hareket ettiremiyorum. Ben çünkü emülatörle oynuyorum. Siz telefondan e, Unite hareketine basarken çok daha rahat bir şekilde buradaki stick'i kontrol edebileceksiniz. E, benim az önce kontrolde sıkıntı yaşamam benden kaynaklı bir durum. E, ondan dolayı yanlış anlaşılmasın. Kontrolü zor değil aslında. E, dediğim gibi Bu Pokemon gerçekten Miraidon çok korkunç gözüküyor. Ben dün bir Falinks videosu yapmıştım. İnceleme videosu. İzlediğiz, izlemişsinizdir yüksek ihtimalle. İlk seti kullanacağımı söylemiştim ve açıkçası ben Miraidon'da bu Pokemon'da da ilk seti kullanmayı tercih edeceğim. İlk set benim biraz daha çok hoşuma gitti. Çünkü Charge Beam'le, Thunder'la, çünkü tam bir savaş makinesine dönüşüyorsunuz. Abi bu nedir ya? İki kere saldırı yaptınız, ondan sonra tekrardan sana hak tanıyor ve böyle bir damage bırakıyorsun. Abi yanına rakip yaklaştırmaz ki bu adam. Yani gerçekten bir oyunda Miraidon görüldüğünde kesinlikle bir assassin gerekiyor. Veyahut stun atan, stun'ı da geçtim, sağlık basacak, takımına heal basacak Pokemon şart. Abi yoksa bu Pokemon gerçekten çok büyük baş yakacak, çok büyük baş ağrıtacak. Ocak söndürecek bu. <laughs> Ee, Miraidon'un açıkçası incelemesi bu kadardı sayın arkadaşlar. Ben izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Elimden geldiğince inceleme yapmaya çalıştım. Falinks'te de söylediğim gibi. Birader hayırdır? Ee, burası bir public e, test server'ı. Bu bir test server'ı arkadaşlar. Test server'ı olduğu için de Pokemon public test'te gözüktüğü gibi çıkmayabiliyor. Ondan dolayı illaki birkaç değişiklik, skill'lerde bir büyük değişiklik çok fazla olmasa da küçük değişiklikler olabilir. Ee, yani oyunda göründüğü gibi çıkmayabilir ve umarım da çıkmaz. Çünkü dediğim gibi çok korkunç gözüküyor bu Pokemon. Ultisiyle beraber, skill'leriyle beraber. Evet, Miraidon incelemesi açıkçası bu kadardı. Bir de tam gitmeden sizlere bir şu e, animasyon, gol atma animasyonunu da göstereyim. O da aradan çıksın. Ama sen böyle yaparsan benim sinirimi bozarsın kardeş. Şunu bir keselim de. Haydi alın ulti abi. Şunun kafasında şey yok mu? Bumblebee'nin kafasına en büyük ulti atmam. Tam bir faşist Pokemon ya. <laughs> Şimdi bakın. Hop. Geldim. Ve skorum evet biraz garip gözüküyor olabilir. <laughs> Ama e, yani açıkçası animasyonu gördünüz. Yani direkt mesajı vermiş animasyonda aslında. Yapıştıracağım gibisinden yani. <laughs> Evet hanımlar beyler, Miraidon incelemesi bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Miraidon oynanışı yakında kanalda olacak. Onun dışında kanala abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz serinin devamlılığı için. Beni çok motive etmiş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda Falinks'i ve Miraidon'u nasıl bulduysanız bir açıklama yapmanızı, bir yorum bırakmanızı ve bunun üstüne tartışmamızı çok e, olanaklı ve güzel bir şekilde karşılarım. Güzel olur. Yeni Pokemon'lar üstüne tartışırız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Pokemon Unite videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.